Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet kafe simülatör oynayacağız. Uzatmadan oyuna geçelim. Ben de sizinle birlikte oynayacağım arkadaşlar. Oyunu bilenler yorumlara yazmayı unutmasın, şöyle yap böyle yap diye. Oha lan, ne oldu? Heh, kapı açık kalsın. Bu arada oyuna yeni başlayanlar için bir önerim var. Hassasiyeti fullleyin. Çünkü çok zor dönüyor. Neyse arkadaşlar, ben burayı temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Temizledim. Neden burayı temizlemedin diye sorarsan buraya geçemiyoruz. Sorarsanız buraya geçemiyoruz. Zaten. Şimdi bilgisayardan bir şeyler alırım.
Ben hemen şunlardan alayım bir tane, bunlar iyi. En iyisinden aldım. İnşallah kötü yapmıyorumdur. Bu arada arkadaşlar oyunda hırsızlar da var. O yüzden buradan şeylerinizi almayı unutmayın. Kutularınızı. Bu arada arkadaşlar like ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok reklam çıkıyor ya. Artık açık. Lan. Hemen müşteri çekme zamanı. Buyur abi, buyur buyur. Buyur gel abi, buyur buyur. Buyurun. Benim karakter biraz acıkmış. Aa, doğru, buradan şey alabiliyorduk. Dur ben hemen bunu alayım, bu çok iyi çünkü. İçeriye bırakayım şuraya. Nasıl alayım bir de tabela. En kötüsünü almayalım en azından. Çok mu sıcak lan acaba?
Bir tane de masa alalım. Masa, masa, masa. Masa var ha. Ilıkmış, sıcak değilmiş. Korktum. Bu arada arkadaşlar mouse ve şey gerekmiyor şey için, laptop için. Mouse ve kasa gerekmiyor. O yüzden şunu da koyduğum zaman bitti. Bu arada arkadaşlar artı 18 videolar izleyebiliyor bazı kişiler. Onları da sopayla kafasına vurmanız lazım. Bakayım ne demişler. Store'a. Bu retro oyun makinelerini çok seviyorum. İyi zaman geçirdim. Oo, müşteriler iyi. Seviniyor müşteriler. Niye bu kadar çok reklam çıkıyor? İlla şunu mu yapayım lan? Bu arada parasını da ödemeyebiliyorlar. Onları da dövmeniz lazım. Para alıyorsunuz. Niye şurada şöyle bir şey var bilmiyorum ama. Faturalar, faturamız yok. Dur dur dur. Hırsız mıydı o, yanlış mı gördüm? Ne izliyor? Freddy mi oynuyorsun? Hayır, benim kanalımı izliyormuş.
Gel bakayım amca. Ben böyle bir bakayım, kulaklık al. Kulaklık ne işe yarıyor arkadaşlar bu arada? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Aa, gamepad var. Ben bir yemek yiyeyim, acıktım. İnterneti kapattım, nasıl reklam çıkıyor lan? Ben o zaman interneti geri açayım. Bir zaman geçirmiş hepsi. Hiç düşük gelmiyor lan. Bana para geldi. Ben bir mutfak kaç lira? Dur bakayım. Bilgisayarlar yok yok. Oyunlar. Oyun satın alayım. GTA 6. Minecraft 2 alalım. Dur sana bakayım ne diyeceğim. FIFA oynuyor. FIFA yok ki, FIFA almadım ki ben. Bu arada hırsı görürsem gösteririm arkadaşlar. Benim karakter acıktı şimdi. Yiyeyim direkt. Ne istiyorsun abi? Bulamadım ki kiralama yerini. Mesajlar mı? Ha, sosis sandviç. Ben bir kiralama yerini bulabilsem yer alma yani dükkanını genişletme. Bu değil, bu değil. Bu değil. Bu mu? Bu da değil, bu da değil. Bu ne? Bu da değil. Bu da değil. Her seferinde çıkmak zorunda mısın reklamcıyım canım?
Aa, bu mu? Ha, buymuş. Aldım. Ve işçilerden şef aldım. Şansa bak, siparişe tıklarken getir reklamı çıktı. Su mu istiyorsun abicim? Hemen suyu sipariş vereyim. Nereden alıyorsun? Hı. Su, abim su istemiş, hemen alayım. Çıkış çıkış çıkış. Ben koş bir abime su. Geldi mi? Çabuk çıkar suyu, çabuk. Çabuk koş suyu. E ben su aldım. He, koymayı unuttum. Hayır, adam kalktı ya. Bir dahakinde kaçırmayalım. Suyu sipariş ver kalsın. Arkadaşlarınla eğlenebilirsin. Arkadaşım yok. Dırı. Sürekli kontrol ediyorum laptoptakine. Artı 18 izliyorum diye. Kanka suyu getirdin mi? Getirmiş. Dur ben hemen şuradan her şeyden bir tane sipariş edeyim. Sipariş derken buradan değil, özür dilerim. Kitchen'dan. Hangisinden isterse var. Su var zaten. Aa. Aa, evsiz gelmiş. Dur döveyim hemen. Evsizleri de dövmeniz lazım. Müşterileri rahatsız ediyor bu arada. Geber. Bakayım faturalardan bir şey yemiş miyiz? Yememişiz. Demek ki vurmamız gerekiyormuş. Şimdi bitti. Kapatıp eve gidip yatmamız gerekiyor.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar yeter. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.